Merhaba kızlar. Bu pastalar çok güzel görünüyor. İşte pembe. Aa, ağzım sulandı. Tadını çıkarın. Lezzetini hayal bile edemiyorum. Çok güzel. Hey, baksana. Pastaların içinde bir çeşit gizli düğmeler var. Sanırım bundan zarar gelmez. Bas bakalım. Pembeye karşı mavi yiyecek meydan okuması mı? Oyun başlasın. Açın. Çikolatalar. Çok büyük. Çikolata şelalesi sizin emrinizde kızlar. Hadi bunları hemen yiyelim. Aç bakalım. Vay, bu renkte çikolata daha önce hiç görmemiştim ve pembe bir çikolata, vay. Peki tatları nasıl? Harika. Tracy daldırmaya karar verir. İyi iyi. Wow, şelale mavi mi oldu? İnanılmaz. Şimdi ise Elsa'nın pastasını batırdığı anda ne olacağını merak ediyorum. Mavi üstüne mavi. Çok şaşırtıcı. Elsa, hadi kızım. Pembe şelale, biz geliyoruz. Pembe şelale? Olamaz. Elsa için işe yaramadı. Mavi ile şelale arasında bir elektrik var. Bu Tracy için güzel bir gelişme. Fişi çektiğimizde ne olur? Bam! Bir dakika. Tracy dondu. Şelale ile aralarında bir bağ var sanırım. Geri gel bakalım. Ah, sanki hiçbir şey olmamış gibi. Bu durum Elsa'ya bir fikir vermiş olmalı. Evet, evet öyle. Bir ısırık almak için mükemmel bir fırsat. Mavi kraliçemizin bu konuda yapabileceği hiçbir şey yok. Teşekkürler bayan. Tracy şaşkın bir halde uyanır. Benim çikolatam nerede? Ah Elsa, yapacak bazı açıklamaların var. Açın bakalım. Pembe makarna, hayalimdeki gibi. Afiyet olsun Missy. Bu harika görünüyor. Mavi içinse mavi. Beğenmedin mi? Şahsen ben çubuk makarnayı daha çok seviyorum. Biraz yiyebilir miyim? Elsa asla paylaşmayacak. Ah, şimdi ne olacak? Sorun yok. Örümcek adam, bize yardımcı ol bakalım. Elbette kimse örümcekli makarna yemek istemez, olamaz. Şimdi Elsa sürprizi ağzında hissedene kadar bekleyeceğiz. Evet, işte geliyor. <laughs> Aa! Buradan çıkmalıyım. <laughs> Görünüşe göre yemek tamamen senin. Keyfini çıkar Bayan Tracy. Bunu hak ettin. Bana gel muhteşem lezzet. Açıl susam açıl. Şekerlemeler. Ve lezzetli bir içecek. Çok güzel. Şırınga mı? Jöle şekeriyle mi dolu? Vay! Ve bir bardak mı? Kendi şeker kokteyllerimizi yapıyoruz. Yaşasın! Jöleyle başlayın. Jelibonlar hazır olun. Papa! Sıradaki meyveli. Daha fazla şeker. İçeri hemen. Son olarak içeceği de ekleyin. İşte oldu. Yaşasın. Aman tanrım, nefis görünüyor. Ve üstüne ekleyebileceğiniz tüm şekerler. Ne kadar çok o kadar lezzetli. Bu kabarık şekerlemeler mükemmel. Şimdi en önemli kısmı. Tadım zamanı. Tat bakalım. Yudumla. Aman tanrım. Tracy, Elsa seninkini deneyebilir mi? Aa, hayır. Üzgünüm Elsa. Ha, bu süper pipetin çözemeyeceği hiçbir şey yok. Böyle bir şeyi nereden buldun? Ah peki. Bravo Tracy, iyi iş çıkardın diye düşünüyor Elsa. Tracy, bir şey yap. Hemen. Ah olamaz. Turşu suyu. Elsa'ya küçük bir sürpriz yapalım. <laughs> Neden turşu ekledin ki? Ha. Böylece Elsa dersini almış oldu. <laughs> Açın. Ve lollipoplar. Ve onlar masmavi. Keyfini çıkar Tracy. Elsa aç bakalım. Ve bir sürü lollipop. Ve hepsi bununla sınırlı değil. Elsa bir şeyler denemek istiyor. Hadi görelim seni. Ne kadar pembe o kadar iyi. Aa, çok ışıltılı. Tracy şuna bak. Beğenmedin mi? Pekala. Küçük bir jölenin düzeltemeyeceği hiçbir şey yok. Hey Tracy, dilime bak. Aa, nedir bu? Rulo. Tracy, burada neler oluyor? Şimdi seyret. Elsa'nın dili gitti mi? Sanırım bir daha konuşamayacağım.
Ha! İşte lollipopların hepsi senin. Keyfini çıkar Prenses Elsa. Çok iyi. Açın. Rulo sakız. Çok havalı. Elsa içinse pembe. Çok hoş. Hadi başlayalım. Rulosunu ilk bitiren kazanır. Nom. Nom nom nom. Hadi kızlar. Ah Elsa, seni dolandırıcı. Hepsi bitti mi? Tracy bu duruma oldukça sinirlendi. İp yapmak için rulo sakızı kullan T. Ve ateş! Başarılı bir atış. İyi iş Tracy. Dolandırıcı Elsa'ya haddini bildirdin. Sakız için teşekkürler. Yemeklerinizi açın. Sakızlı pizza mı? Oh baby, bu harika. Elsa. Onun pizzası da harika. Hadi yiyelim. Ama önlüğümüzü de unutmayalım. Çok şık ve kullanışlı. Tracy'nin farklı bir fikri var. Ha! Bu davranış Elsa'nın hiç hoşuna gitmeyecek. Korkunç! Elsa asla bunu yapmaz. Çünkü kendisinin prenses olduğunu düşünüyor. Tracy gibi olsaydı onu kesinlikle saraydan atarlardı. Hey, ama en azından çok mutlu. Bu pizzanın hiç şansı yok. Nom nom. Kızların ikisi de birbirleriyle zıt kutuplar gibi. Delirmiş olmalı. Tracy, peçete mi kullansan? Hayır, Elsa'nın atıştırmalıklarını tercih ediyor. Uh-oh. Bunun sonu hiç iyi bitmeyecek gibi. Elsa, bak. Leziz pizzanı parçalara ayırıyor. Elsa, kızım. Dın dın dın. Tracy, seni cadı. Kim? Ben mi? Evet, sen. Açın bakalım. Aman tanrım. Pembe dolgulu toplar. Çok lezzetliler. Oo, harika görünüyor. Tracy, sen de aç bakalım. Onunkiler de çok leziz görünüyor. Güzel deniz kızlarımız için iyi bir gün. Ha? Lezzetli dolgu yok mu? Elsa, gerçekten şanslısın. Üzgünüm Trace.
İyi o zaman. Birkaç tane daha deneyelim. Diğerleri de böyle olamaz. Hadi ama. Hayır, hiçbirinde tek bir özel lezzetli sürpriz yok gibi görünüyor. Ah, olacak iş değil. Ama Tracy ümidini kesmez. Zavallı kız. Bu sonuncusu. Hadi kontrol et. Sonunda sana ulaştım. Aa, çok lezzetli görünüyor. Tadını çıkar mavi kız. Bu gerçekten iyi. Leziz. Artık mavi kız adının hakkını tam olarak veriyor. Biri şuna ayna tutsun. Aman tanrım. Yüzünü yıkamanın bu karmaşa için yeterince faydalı olacağını sanmıyorum. Bana ne olmuş böyle? <laughs> Evet. İzlediğiniz için sağ olun. İşte dünyaca ünlü kamera arkalarımız. Sizin için video çekmeyi seviyoruz, anlayabileceğiniz gibi. Öyleyse neden o zile basmıyorsun? Bu şekilde tüm eğlencemize ayak uydurabilirsin. Tamam, şimdi işimiz bitti. Bir dahaki sefere görüşürüz. Hoşça